Karakterler bir dizi kural tanımlamalarıyla sınırlandırılmıştı. Oyunda duvar gerçek bir katı nesne olmasa da bir dizi kod ile bir duvarın özelliklerini simüle edip simi geçirmiyordu.
Bakın burası çok önemli. Duvar sadece kodlamalardır. Yani biz duvar olarak oyunda bunu görüyoruz. Ama biliyorsunuz ki o sıfır birin kodlamalarıdır aslında orada. Dolayısıyla oradaki karakterler onu geçemiyordu diyor. Ve sonra diyor ki
Şimdi bu dünyayı düşünün. Duvarın sadece her zamanki gibi sert ve katı olacağını düşünürüz. Çünkü hep böyle tecrübe etmişizdir. Duvarın gerçek fiziksel parçalardan oluştuğuna, yapay bir kod sonucu olmadığına inanırız.
duvarın gerçek fiziksel parçalardan oluştuğuna, yapay bir kod sonucu oluşmadığına inanırız diyor. Yani tamamen spekülatif bir cümle bu. Kim inanıyor buna? Yani biz duvarın, duvara zati bir özellik, maddeye zati bir özellik zaten İslami gelenekte hiçbir zaman verilmez ki. Duvarın sert olmasının sebebi Allah'ın ona o özellikleri kodlamasındandır. Yapay tarifi eğer bir bilincin bir şeyi kodlamasıysa, ona bir takım özellikler vermesi ise evet biz duvarın yapay olduğuna inanıyoruz zaten. Herhangi bir varlığın, herhangi bir eşyanın bir bilinç tarafından yapay şekilde ona özelliklerin tahsis edildiğini, kodlandığını, adına ne diyorsan simüle edildiğine zaten inanıyoruz. Bu İslam'da yeni bir fikir değil ki. Eşyanın bir mülk kısmı, bir melekut kısmı olduğu söylenir İslami gelenekte. Bu ne demek? Bunu hemen az önceki örnekten anlatayım. Sims oyununda bize görünen kısım nedir? Ortada bir duvar vardır. Ama hakikatte o nedir? İşte bir ve sıfır gibi kodların işte elektriksel elektronik mekanizmanınla birlikte kodlanmasıyla oluşan bir şeydir. Hakikati budur. E biz zaten diyoruz ki bu eşya dediğimiz mülk kısmının hakikati Allah'ın isimleridir. Bununla ilgili İslami gelenekte bir sürü şey bulabilirsiniz. Bakın ben bir tane söyleyeyim. Hakiki hakaiki eşya, yani eşyanın gerçek hakikati esma-i ilahiyedir. Allah'ın isimleri, isimleridir. Mahiyeti eşya ise o hakikatlerin gölgeleridir diyor. Yapay bir kod sonucu olmadığına inanırız cümlesi materyalistlerin kullanabileceği bir cümle. Bir Müslümanın bunu kullanabilmesi mümkün değil. Biz kainatı öyle doğal süreçlere, tesadüflere, tabiata bırakmıyoruz ki. Zaten her an her şeyi, bütün özelliklerini üst bir bilincin kazandırdığını söylüyoruz ki bu üst bilinç videoda sürekli vurgulanıyor. Yani bir insan şeklinde vurgulanıyor ama biz ona zaten Allah diyoruz yani.
Simülasyon evrenimizdeki simler olabileceğimiz için yaşadığımız versiyon bize gerçek gibi geliyor olabilir.
Yaşadığımız evren bize gerçek gibi geliyor olabilir. Bu tıpkı yani Kur'an'ın öğretileri gibi bir cümle. Bu, bunu zaten din söylüyor yani. Bu, bu hayata bununla ilgili birçok alıntı yapacağım birazdan, yani şaşıracaksınız ama muhtemelen sizi Elon Musk gibi etkilemeyecek. Çünkü yani Elon Musk oldu mu, batıdan bir isim oldu mu bu daha etkili oluyor ama başına mesela Hazreti Muhammed işte e, dediğim zaman, o Hazreti dediğim andan itibaren fikrin karizması çöküyor. Yani emin olun bunlar bir dini anlatımla bize gelmiş olsaydı tamamen bir hurafe muamelesi görecekti ama işte bu böyle e, batılı yönden bir Elon Musk, bir başka biri falan o isimlerle geldiği zaman çok daha bizim için karizmatik oluyor. Halbuki benzer cümleleri zaten İslami gelenekte sürekli öğretildiğini görüyoruz.
Ve bu hayatın gerçek bir hayat mı yoksa simüle edilmiş bir hayat mı olduğunu anlamamız çok zor. Çünkü gerçek olduğuna dair sahip olduğumuz tüm kanıtlar da bu simülasyonun bir parçası ve üretimi olabilir.
Yani bu tam anlamıyla aslında Allah'ın varlığı meselesini anlatıyor. Evet, bir simülasyonun üretimi zaten bu dünya. Yani bütün kainat, evet, simülasyon dediğimiz bir bilincin, insan dışındaki üst bir bilincin bu hayatı kodlamasıysa, ki biz o üst bilinci Allah diyoruz, bununla ilgili işte deliller konuşuyoruz vesaire. Evet, bütün hayat onun kodlamasıdır. Bu hatta imanın rükünlerinden birisidir ya. Kader budur işte. Kader budur İslam'da. Yani bütün hayatın hem cismani anlamda hem yaşayış anlamında kodlandığı ve Allah'ın diyelim ilmin, ilmi, ilminde olması meselesi. Ve buna göre, bu kodlara göre varlık sürekli vücuda geliyor, devam ediyor, ayakta duruyor. Şu mouse, şu dünyanın dönmesi vesaire. Evet, bu bir simülasyon zaten. Yani adına simülasyon diye dersek evet, bu bir simülasyon yani, bunun bundan bir farkı yok. Veya başka şöyle de sorular gelmiş bana, hayatın rüya olduğu madını nereden biliyoruz, bir rüya olabilir falan. Evet, yani rüya diyorsan adına fark eden bir şey yok. Nasıl nasıl tanımladığımızın bir önemi yok. Zaten biz gerçeği o şekilde tanımlıyoruz. Yani gerçek, gerçek nedir ki onun üzerinden bir rüya veya simülasyon tanımlayalım? Bizim zaten gerçek dediğimiz şey, İslami gelenekte anlatılan Allah'ın isimleri ve sıfatlarının her an ayakta tuttuğu, bunu bilgisayar olarak her an kodların ayakta tuttuğu simülasyon olarak düşünebilirsin. Şey olarak kainat tanımlıyoruz. Evet, bir simülasyon olarak zaten düşünüyoruz. Bunun yani İslami geleneğin söylediğiyle bunun ne farkı var yani?